Sevgili Loji T V dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlamaya devam ediyoruz. Kıta Lojistik'te Sevdil Hanım'ın yanındayız. Küçük bir sohbet yapalım, sizlere aktaralım istiyoruz. Sevdil Hanım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz değerli vaktiniz için.
Ne demek, bizim için bir keyif.
Harikasınız. Ben öncelikle yeni göreviniz artık birkaç ay oldu diyeyim ama yeni göreviniz hayırlı olsun. Kıtaya renk kattınız.
Çok teşekkürler. Benim için de çok büyük keyif.
Fuarın bugün ikinci günü bitti, bitmek üzere. Fuarda e, biz hep şu soruyu sorduk dostlarımıza. Bir sonraki sene fuarda bir kadın gözüyle, bir lojistikçi kadın gözüyle şu da olsa çok daha güzel olurdu dediğiniz bir e, nokta var mıdır?
Öncelikle biz Kıta Lojistik olarak bu fuarda ilk kez bir stand açtık. Ben fuar yetkililerini tebrik ediyorum. Giderek ivmesini sürekli yukarı çıkaran bir ve ihtisas fuarı olma özelliğini daha efektif bir şekilde ortaya koyan bir organizasyon olmuş. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Biz iki gündür hakikaten saniye boş geçmeden Yönetim Kurulu Başkanımız Ercan Bey'in de fikriyle biz bugün aslında fiili olarak bu durumu yaşattık. Şöyle ki, öncelikle eğer uluslararası ticaretin, lojistiğin gelişmesini istiyorsak, bütün insan toplumlarının daha çok yönlü düşünebilen, farklı perspektiflerin, farklı perspektiflerden dünya sorunlarına yanaşabilen, bu şekilde dünya ticaretini geliştirebilen liderlere ihtiyacı var. Ben bu arada e, fuar kapsamında Loji T V'ye de bir e, vurgu yapmak istiyorum açıkçası. Ki bu benim kendi içimden gelen bir yorum. Ee, biz her ne kadar üretsek de, yani her, hep beraber uluslararası ticaretin gelişmesi yönünde de müşterilerimize en iyi lojistik hizmetini versek de Eğer bunu duyuran, bu bilgiyi paylaşan sizin gibi kıymetli medya kuruluşları e, olmazsa, platformlar olmazsa çok eksik kalır. E, çok kıymetli çalışmalarınız için de ben ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Sevdil Hanım, sizler de iyi ki varsınız gerçekten. Bu bizi duygulandırdı, onurlandırdı. E, Loji T V'nin hikayesi sektörde yapılmayanları yapalım. E, sektörün sesi olalım. Çünkü bizim geri planımızda hep ben bunun üstüne basarak söylüyorum. Bir Loji kampüsümüz var ve ekip tamamen öğrencilerden. Hep bunun üstüne basarak söylüyoruz ama biz bir üretkeniz, bilgi ileticisiyiz. Bu bağlamda da Loji T V tartışılmaz ki ciddi emekler sarf ediyor. Peki son olarak ben size hem ülkenin e, ilk geçirdiğimiz üç çeyrek ve beklentisi, dördüncü çeyrekte beklentisi, hem de kıtanın ilk üç çeyreğini ve beklentilerini e, sorayım. Hani e, dünya konjonktüründe evet e, kocaman bir pasta var, e, savaşlar var, e, tehlike çanları çalıyor, öldük bittik batan diyen de var. E, hayır, e, günün sonunda bir lojistik var, üretiyoruz ve biz bu pastada ciddi anlamda büyümeye devam ediyoruz. Çünkü biz paydaşlarımızla büyüyoruz diyenler var. Kıtada bunlardan bir tanesi. Ben böyle özetlemiş olayım. Sizden de böyle e, rakamsal tarafında iki bin yirmi dördün ilk üç çeyreğinde kıta nasıldı? iki bin yirmi dördün ve yirmi beşin e, ilk başlangıcında neler bekliyorsunuz?
Evet, çok teşekkürler. Öncelikle Kıta hakikaten lojistik sektörünün çok değerli bir markası. Ben de katılmış olmaktan çok memnunum. Ee, takdir edersiniz iki bin yirmi dört zor bir sene idi. Öncelikle tabii ki jeopolitik riskler, Türkiye'nin çok büyük ticaret ortaklarının arasında yer alan zaten Rusya e, krizi, ayrıca Orta Doğu krizi, e, keza seçim belirsizliği, İktisadi tarafta yapısal problemlerin <clears throat> had safhaya gelmiş olması sene başında. Tabii ki uluslararası ticareti yönlendiren e, e, sektörlerden biri olarak lojistik sektörünü çok olumsuz etkileyen bir konjonktür bize bıraktı. Ben e, ocağın ikinci yarısında katıldığımda e, genel anlamda görünüm bu şekildeydi. Biz tabii kıta olarak ne yaptık? Öncelikle e, böylesi zor bir e, konjonktürde akılcıl e, politikalarla en iyi, en verimli ve stratejik adımları nasıl atabiliriz diye bu yönde çok önemli girişimlerde bulunduğumuzu düşünüyorum. Bunlar sadece tabii ki başlangıç niteliğinde e, ama geldiğimiz noktada ilk dokuz ay e, bitmek üzere e, büyük ölçüde doğru adımlar atmış olduğumuzu görüyorum. Allah'a çok şükür ki yani bu kadar zor bir konjonktürde Ee, bir de ben bütçeyi de hazır buldum elimde, yani bütçeyi kendim de bizzat yapmamış bir C E O olarak. Ee, yine de bütçenin yüzde doksan beşini Allah'a çok şükür e, getiriyoruz, gerçekleştirdik. E, bu hani ben mesleki olarak da işte otuz altı yılın ciddi bir kısmını finansçı, iktisatçı olarak da geçirmiş birisi olarak yüzde doksan beşi zaten yüzde yüz olarak görü-, görünürler, e, bir şekilde. Biz tabii arzu ediyoruz ki sadece bu yılın hedeflerini gerçekleştirmek değil ama çıtayı daha da yukarıya çekerek, e, büyümek arzusundayız. Bunun için de tabii ki kısa dönemli, e, sadece satış odaklı yaklaşımlarla sürdürülebilir büyümeyi, karlılığı sağlamanız çok zor. Yapısal adımlar atmanız lazım, yapısal iyileştirmeler lazım. Bir beş yıl sonra dünya lojistik piyasası nereye gidecek? Bunu öngörüp ona bugünden bir takım çözümler sunabilmeniz lazım. Bizim de bu yönde, e, yönetim kurulumuzla da görüşerek ilerlediğimiz, e, ben biraz finansçı olarak daha hızlı ilerlemek istiyorum. İnşallah onları da yapacağız. E, ama emin adımlarla ilerliyoruz. Kıtayı siz, e, bütün, e, adının da çağrıştırdığı gibi bütün kıtalarda, e, Türk, e, markasını, Türkiye markasını en iyi şekilde temsil ederken görmeye devam edeceksiniz. İnşallah, e, sürdürülebilir büyüme içinde, e, sermaye piyasalarından da daha etkin yararlanıyor olacağız. Keza kıtayı, e, tabii ki lojistiğin, e, geleceğinde dijitalleşme, otomasyon olmadan, e, belli, e, daha iddialı bir noktaya çekmemiz imkansız. Bu yönde de çok, e, ciddi radikal adımlar atıyor olacağız. Kıtayı sosyal sorumluluk projeleriyle de çok daha iddialı bir noktada göreceksiniz. Çünkü lider olmak sadece hissedarına para kazandırmakla olmuyor. Lider olmak içinde bulunduğunuz topluma genel anlamda değer katmakla oluyor. Değer da, e, duygusuna değer katmakla oluyor. E, bugün biliyoruz ki şirketler, tüketiciler sadece parasal, e, kıstaslarıyla değil, e, hayata bakış değerleriyle de kendilerine yakın gördükleri markalara yöneliyorlar. E, biz de o noktada, e, topluma değer katmaya, e, bu perspektiften de önem veriyoruz. Bunun ifade edilmesine önem veriyoruz. E, keza, e, Ar-Ge dedim, e, dijitalleşme dedim. E, hayırlısıyla inşallah e, deprem bölgelerinin, e, yani deprem bölgesinde yaşanan, e, travmanın bir, e, yaraya birazcık merhem olsun diye, e, Türkiye'nin en büyük limanı olan, limanın olduğu şehir olan Mersin'de Allah kısmet ederse e, bir e, lojistik e, Ar-Ge merkezi, yani Ar-Ge derken bir incubation center diyelim. E, gençlerin, üniversiteli gençlerin, üniversite hocalarının içinde olduğu, toplumu dönüştüren, bölgeye değer katan ama aynı zamanda e, Türkiye'de kara nakliyenin yüzde altmış yetmişinin e, döndüğü Hatay bölgesine, keza Türkiye'nin en büyük limanı olan Mersin bölgesine ve tabii ki deprem sonrası hayata tutunmaya çalışan, bölgeden ayrılmamaya çalışan insanlara biz de bir e, kıta olarak dokunuş yapalım istiyorum. İnşallah Allah kısmet eder, biz de bunları yerine getiririz. E, çok memnun oluruz.
Harikasınız. Bu haber yayınlandı mı, duyuldu mu, yoksa biz haber atlattık mı şimdi?
Şu an siz haber atlattınız. Ben bunu ilk kez size söylüyorum.
Harikasınız.
Bizim bir e, gazete çalışmamız oldu.
Süpersiniz.
E, arkadaşlarımızın e, hazırladığı.
Onu da soracaktım. Efe Bey'e ve ekibe sonsuz teşekkürler gerçekten.
E, evet, e, hakikaten marka pazarlama ekibimiz çok güzel çalışmış. Kendileri hazırladılar. Burada onların bir e, aktarımı olmuş. E, onları saymazsak siz haber atlatmış oluyorsunuz.
Ee, harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sevgili Hanım, konuşacak e, inanılmaz e, çok şey var ama tüm gün, iki gündür çok yoruldunuz. Biz son sözlerinizle e, programı kapatalım istiyoruz. E, bütün programlarımız, Loji T V'nin bütün programları spontane. Bazen programa başlarken dostlarımız şey diyorlar, ne konuşacağız? Diyorum ki spontane inanılmaz şeyler. Çünkü mesleği konuşacağız. Siz de mesleği ne kadar sevdiğiniz dolu dolu ortada. E, aşkla, sevgiyle yapıyorsunuz ve spontane konuşmada inanılmaz lezzetli sohbetler çıkıyor. Ben verdiğiniz bilgilerden dolayı hem sektör adına hem Loji T V adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Son sözlerinizle birlikte programı kapatalım istiyorum.
Ee, çok teşekkürler. Hayatta her zaman zorluk var, iktisadi zorluklar var, jeopolitik zorluklar var. Bütün bunlara rağmen değer katmak, aya-, hayatta, ayakta ve çevik durmak bence Türk şirketlerinin, e, çok önemli bir artısı. E, ben Türkiye'yi inşallah önümüzdeki dönemde çok daha iyi yerlerde de görmek istiyorum. Çok teşekkürler. Hep beraber değer kattığımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Loji T V dostları, ben e, Sevdil Hanım'a ve tüm kıta ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerçekten e, büyük emek, e, takdire şayan emek. Her zaman söylediğim gibi sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.